Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma. Denizden gelen renginiz.
Liva VIP Güzellik Salonu olarak Sinop'ta hizmete hazırız. Hydra Facial, medikal cilt bakımı, epilasyon, G5 ve çatlak. Web sitemizden randevu alana %25 indirim imkanı. Sinop'ta güzelliğin değişmez adresi Liva VIP. Geç kalmadan genç kalın.
Ajans Sinop'tan herkese merhabalar. 5 Şubat 2021 haftanın son gününde bakalım Sinop'ta son iki günde Sinop'ta neler olmuş, neler yaşanmış, bunların üzerinden geçeceğiz hep birlikte sizlerle. Evet, malumunuz ilk haberimize geçelim. Bir canlı yayın bağlantımız olacak. Malum koronavirüs aşısı Sinop'a geldi. Geçtiğimiz haftalarda da Sinop İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yapılan, basınla birlikte yapılan ilk aşı uygulamasıyla birlikte Sinop'ta aşı uygulaması merkez ve ilçelerinde, köylerde başladı. İlk önce sağlık çalışanlarından başladı. Sinop'ta koronavirüs aşısı nasıl ilerliyor? Süreç nasıl gidiyor? Bazı sorularınız var bize gelen, WhatsApp ihbar hatlarımıza gelen sorular oluyor. Gerekse telefonla da arıyorsunuz, bize soruyorsunuz. Biz de bununla ilgili bir canlı yayın bağlantısı alacağız. Canlı yayınımızda Sinop İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı uzmanı, uzman doktor Merve Çelik hanımefendi ile konuşacağız. Sinop'ta aşı ne durumda ve bazı bilinmeyenler, belki yanlış bilinenleri çok kısa bir şekilde burada almış olacağız. Merve Hanım merhaba.
Merhabalar.
Evet Merve Hanım, Sinop'ta koronavirüs aşısı geçtiğimiz haftalarda ilk önce sağlık çalışanlarıyla başladı. Malum bu süreçle ilgili, aşı uygulaması ile ilgili bazı yanlış bilinenler var ya da doğru bilinenler yanlış çıkıyor. Bununla ilgili konuşalım. Öncelikle Sinop'ta aşı durumu, aşı sayısı, uygulanan aşı sayısı nedir? Onunla başlayalım.
Olur. Türkiye genelinde 2,5 milyon doz aşı yapıldı. Bugün itibariyle, bu sabah itibariyle Sinop'ta da 9558 şu dakika itibariyle aşı uygulandı. Hızlı bir şekilde devam ediyor. İlk günden beri hızlı bir şekilde uygulamaya başladık. Önce biz sağlık çalışanlarıyla başladı bu aşı uygulaması. Önce 90 yaş üzeri, sonra 85 yaş üzeri, şu anda da 75 yaş üzeri vatandaşlarımız aşı uygulamasına dahil edildi. Randevularını alarak hastane ve aile hekimliklerinden randevuları geldiği zaman aşılarını yapıyoruz. Buradaki randevu mantığını da anlatayım. Çoğu kişi hani bir an önce gidip olmak istiyor ama randevuda esas şu: sosyal mesafe, hijyen kurallarına dikkat ederek aşı yapılan merkezlerde kalabalık oluşturmamak ve virüsün yayılımını önlemek için bu koşullar gerekti. Bu yüzden randevu sistemiyle aşılamayı sürdürüyoruz.
Evet.
75 yaş üzeri vatandaşlarımız şu an aşı olabiliyorlar. Çağrı merkezimizden de bilgi alabilirler 75 yaş üzeri vatandaşlarımız. 3 tane hattımız var. Numaraları sizinle paylaşayım. 0368 271 55 60, 0368 271 43 85 ve 0368 201 0003 nolu telefonlarımızdan bilgi alabilirler aşı hakkında. Bunun haricinde randevu almak için de E-Devlet, MRS ve ALE 182'den randevu alabilirler. İstedikleri sağlık tesisinden alabiliyorlar, devlet hastanesinden alabiliyorlar, aşı polikliniklerimizden ya da aile hekimlerinden alabiliyorlar. Bu şekilde aşılamamızı sürdürüyoruz.
Peki aşı sürecinde evet 182 bir hat var. Onu arıyor vatandaşlar. Sanırım komple ona bir yoğunluk var. Siz bu numaraları vermeniz iyi oldu.
Evet, bütün Türkiye genelinde yoğunluk oldu. <laughs> Ayrıca bu numaraları da
Ama sadece 182 değil, bu numaraları da arayıp insanlar, vatandaşlarımız randevu alabilirler değil mi?
bilgi alabilirler. Şimdi risk grubundalar mı değiller mi? Önce 75 yaş üzerindeki kişileri bilgilendiriyoruz. Bir de şu yönde bilgilendirme yapıyoruz çağrı merkezimizde. Şimdi hiç evden çıkamayan bir grubumuz var. İleri yaş olup onları evde gidip aşı yapıyoruz. Bizim profesyonel sağlık ekibimiz var. Hekimli, sağlık personelli.
Gerekli teçhizatlarıyla gidiyor. Acil müdahale yapacak şartlarda gidiyorlar. Evinden hiç çıkamayan kişiler için evde aşı uygulayıp yarım saat bekliyorlar. Bu şekilde de bir hizmet alanımız var.
Peki
Ama yürüyebilen kişileri biz sağlık merkezlerimize davet ediyoruz.
velev ki yürüyemeyenler adına konuşalım. Evde yatan hastalar var, ilçelerde, kırsallarda.
Evet.
Kırsallarda vatandaşların aşıya ulaşması ile ilgili bir sıkıntı var mı? Varsa da nasıl çözülüyor? Belki kırsal bu süreci çok iyi bilmeyebilir adına soruyorum. Neler yapması gerekiyorlar?
Tabii. Çağrı merkezimizi arayıp bilgi edinebilirler. Randevu almalarına da yardımcı olunur. Bunun dışında çağrı merkezi de arıyor kişileri. Aşınız mevcut, sizin aşı olmanız gerekiyor. Şu gün, şu saatte şuraya gidebilirsiniz. İşte gerekli yönlendirmeleri çağrı merkezimiz de bizzat arayarak yapıyor. Bu şekilde de bilgilendirmemiz mevcut. Yani haberi olmayan kişilere de ulaşıyoruz. Çünkü bir an önce aşılanmasını istiyoruz bu risk grubundaki kişilerin.
Şimdi örnek veriyorum. Erfelek'in bir köyünde aşı olması gereken bir vatandaş var. Nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? O hane halkının, aşı olmak isteyenin ve hane halkının nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? Bunu biraz daha ayrıntılı anlatır mısınız?
Olur. E-Devlet'ten, MHRS üzerinden ya da Alo 182'yi arayarak randevusunu istediği tarihte, istediği saatte oluşturup bu şekilde aşı randevusunu aldıktan sonra aşı olacağı gün gerekli sağlık kurumuna gidebilir. Ama hiç çıkamayacaksa da bunu çağrı merkezimize bildirip bizim ekibimizin gelmesini sağlayabilir.
Evet. Peki Sinop'ta şu anda aşı ile ilgili duyduğumuz bir yan etki yok. Bununla ilgili
Çok şükür.
bir şey var mı? Bunu da soralım.
Yok. Tüm Türkiye genelinde ciddi yan etki yok. Hafif belirtiler oluyor tabii ki. Her aşı sonrası olabilir, her ilaç uygulaması sonrası olabilir. Sonuçta alerjisi olan bünyelerde her ilaç uygulaması sonrası bir risk oluşturabilir. Aşı da aynı şekilde. Ama şu an çok şükür Türkiye genelinde de büyük yan etki yok. Büyük yan etki olunca zaten aşı durduruluyor. Yani bundan insanlarımız çekinmesin. Büyük bir yan etki olduğu an tüm aşı çalışması durdurulur. Çok şükür ki yok. Ama ufak etkiler var mı? Var. Biz bunları takip ediyoruz. İşte şey oluyor, aşı sonrası baş ağrısı, yorgunluk, kas ağrısı, eklem ağrısı gibi belirtiler olabiliyor. Onlara önerilerimiz oluyor. Evde dinlenme, işte bol sıvı alma, ağrı kesiciler, bunları öneriyoruz. Eğer daha fazla sürer ve kişiyi rahatsız ederse hastaneye davet ediyoruz zaten. Bunu da yakından takip ediyoruz. Çok, çok şükür şu ana kadar bir yan etki tüm Türkiye genelinde yok.
Hasta Koronavirüs aşısı olmak isteyen müracaatını yaptı. Sinop'a geldi. Sinop İl Sağlık Müdürlüğü, eski hastane dediğimiz merkezdeki, şimdiki Sinop İl Sağlık Müdürlüğü'nün orada bir aşı uygulama merkezi var sanırım. Başka var mı hocam ilçelerde, başka Sinop'un kent merkezinde?
Var. Devlet hastanelerimizde 67 polikliniğimiz var. Toplum sağlığı merkezlerimizde de aşılama yapılıyor. Aile hekimliklerimizde, yani tüm sağlık sistemimizde şu an aşılama yapılıyor. Her yerde yapılıyor. Ama randevu aile hekimlikleri üzerinden alıyoruz. Çünkü toplum sağlığı merkezimiz birebir evden çıkamayan kişiler için birebir ekip çıkarıp dediğim gibi evden çıkamayan kişilere aşı yapıyor. Bu süreçte yani hastane ve aile hekimliklerinden randevu alıp kişi aşısını yaptırabiliyor.
Peki çok sorulan bir soru olduğu için soracağım. Bununla ilgili birçok açıklama yapıldı ama aşı olmadan önce yapılan bir tetkik var mı?
Son 6 ay içinde COVID geçirmemesi gerekiyor kişilerin. Sadece bu kriterimiz. Bir de alerji öyküsü varsa özellikle hastanede olmasını istiyoruz. Yani ciddi alerji öyküsü olan kişiler olabiliyor. Bunları hastaneye davet ediyoruz. Daha sıkı gözlem altında tutuyoruz. Her kişiye yarım saat bekletiyoruz zaten ama özellikle bireyleri ekstradan hastane ortamında aşı yapmamız daha uygun oluyor.
Evet. Evet. Sayın Çelik, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı aşıyla ilgili? İletmek istediğiniz?
Aşıyla ilgili herkes aşı olmasını öneriyorum. Risk grubuna girdiği an, aşı o yaş grubuna dahil olduğu an herkesin bir an önce aşılanması gerekiyor. Çünkü bu hastalıkla bu şekilde mücadele edebileceğiz. Biz de hızlı bir şekilde tüm sağlık ekibi bu aşılama çalışması için de bir an önce herkesi aşılamaya çalışıyoruz. Bakanlığımızın açıkladığı yaş gruplarını kişiler takip etsinler. Kendi risk grubuna gelince de randevularını alıp o saatte randevularına gidip aşılarını olsunlar.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Evet, Merve Çelik, Sinop Halk Sağlığı uzmanı, uzman doktor Merve Çelik hanımefendiye vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sinop'ta koronavirüs aşısı olmak için yapılması gerekenler aile hekimi müracaatı, ona müracaat ediyorsunuz ve daha sonra da işlem ve süreç başlıyor diyelim. Devam edelim haberlerimize. Şimdi bir milli gururumuzla ilgili bir haber var sırada. Roketsan tarafından geliştirilen uzun menzilli gemi savar füzesi Atmaca Sinop'ta test edildi. Sinop Valiliğinden yapılan açıklamaya göre Roketsan'ın geliştirdiği uzun menzilli gemi savar füzesi Atmaca'nın seri üretime geçiş test faaliyetleri kentte gerçekleştirildi. Test atışlarını Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Sinop Valisi Erol Karaömeroğlu da izledi. Test atışlarının ardından konuşan Amiral Özbal, milli ürünümüz Atmaca dosta güven, düşmana korku salacak ifadesini kullandı.
Dikkat dikkat ateşleme için son 60 saniye. Son 60 saniye. Dikkat dikkat ateşleme için son 30 saniye. Son 30 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Atış serbest.
Evet, milli gururumuz Atmaca'nın tüm testleri başarıyla tamamlanmış. Bu gurur da Sinop'a, mutlu kente nasip oldu. Biz de bu gururu, mutluluğu ve huzuru yaşıyoruz. Umarım bundan sonraki süreçte de her şey bu zamana kadarki gibi güzel olacak. Güçlü bir Türkiye için savunma sanayimiz oldukça iyi gidiyor diyebilirim. Bu da bizi gururlandırıyor tabii ki. Şimdi geçtiğimiz hafta daha doğrusu mobil mevkisinde bir haber paylaşmıştık sizinle. Orada arkadaşlar versinler görüntüyü. Bakın. Şimdi ben çevrecilere buradan sesleniyorum. Yani çevreciler sadece nükleer santral olduğu zaman ortaya çıkmasınlar. Termik santral olduğu zaman ortaya çıkmasınlar. Bakın burada da bir çevre katliamı var. Bana göre hiç kimse kusura bakmasın, bu bir çevre katliamı. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin benim oksijenimi sağlayan ağaca vidayla tabelasını asma hakkına sahip değil. Hiç kimse sahip değil. Bu vurdum duymazlık, bu düşüncesizlik cezasız kalmamalı. Ben buradan tüm çevrecilere, yetkililere bir kez daha sesleniyorum. Bu vurdum duymazlığın karşılığını bir an önce vermenizi ve bunu da kamuoyuyla paylaşmanızı istiyorum. Hiç kimse bizim yarınlarımızla oynayamaz. Hiç kimse bana oksijen sağlayan, bu hayatın olmazsa nefes almamızı sağlayan bu ağaca hiç kimse vida çakamaz. Kimsenin böyle bir haddi yok. Yetkilileri de buradan tüm çevrecileri ve yetkilileri göreve davet ediyorum. Böyle bir şeyi asla kabul etmiyoruz. Eğer bu cezasız kalırsa demek ki ağaca vida çakmanın, çivi çakmanın, kesmenin, katliam yapmanın bir cezası yokmuş demek ki, demek istemiyoruz. Devam edelim. Şimdi bu haber bizi üzdü. Bu görüntüleri çekerken bile midemiz bulandı. Hatta videonun bazı bölümlerini flulaştırmak zorunda kaldık.
Kentin merkezinde Aşiyan pazar yeri var, bilir misiniz? Gözden ırak, gönülden de ırak diye bilinen ama bizim gözümüzden de gönlümüzden de ırak olmayan bu tuvalet görüntülerini üzülerek sizlerle paylaşıyorum. Burası bir pazar yerinin içi. Sadece o pazar yerin değil, orada dükkanlar da var. Maalesef tuvaletin halini görüyorsunuz. İçler acısı durumda. Yani söyleyecek çok şey var ama ne demem gerekiyor buradan bilmiyorum. Burası belediye uhdesinde olan bir yer. Gerçekten durum çok vahim bir durum. Yani görüyorsunuz tuvaletleri. Burada gece çok daha farklı işlerin de yapıldığını duyduk. Oradaki vatandaşlarla da konuştuk aslında. Onların şöyle bir talebi var. Bu tuvaletler normal 2021'e uygun. Şuraya bakar mısınız? Görüntüye bakar mısınız? Yani bunu yapan bir insan, insan olamaz diyeceğim. Bildiğiniz insan yapmış bunu. Ama neden sahipsiz pazar yerinin içindeki? Neden bu manzaralar var? Belediye uhdesinde olan bir şey. Oradaki esnaf devamlı temizlediklerini söylüyorlar ama gece kontrol dışı olduğu için ve herkes tarafından girilebiliyor oraya. O yüzden de bu hale getirilmiş. Oradaki vatandaşlar, esnaf şöyle söylüyor. Diyor ki burası temizlensin ve anahtarı birilerine bir sorumluluk yüklensin. Biz sorumlu olalım ama anahtarı da bizde olsun, kontrolü bizde olsun der. Buradan Sinop Belediyesi'ne seslenmiş olalım. Bu hoş olmayan görüntüleri, bizi üzen görüntüleri ve görenleri de üzen görüntüleri bir an önce giderilmesi gerekiyor ve oranın kilitli durması gerekiyor anlaşılan, maalesef düzgün kullanılmadığı için kilitleyin, anahtarı da orada birini sorumlu kılın. Onlar buna razılar oradaki esnaf. Bir daha umarım bu manzarayla karşılaşmayız. Bu konunun da takipçisi olacağımızı buradan iletmiş olalım sizlere. Evet, yorum habere geçiyoruz. Yorum haberimizde ilk haberimiz Boyabat Belediye Başkanı Şefik Çakıcı ve İlçe Başkanı Mustafa Yaylıoğlu ile Macaristan Mimar ve Mühendisleri Projeleri sergisine katılarak Macaristan Büyükelçisi Viktor Matis ile Viktor Matis'i ziyaret etti. Biliyorsunuz çok maneviyatı çok yüksek bir projeydi bu. Macaristan Büyükelçisi de Matis de Boyabat'a gelmişti. Hatta birkaç kere gelmişti. Boyabat'ın ilk suyunu, elektriğini bir Macar mühendis sayesinde yapılmıştı bu hizmet. Boyabat'ta bu maneviyata, bu vefa örneği bence. Hala bu ikili ilişkiler devam ediyor. Buradan size de bunu iletmiş olalım.
Evet, TÜİK verilerine göre Sinop'un il bazındaki nüfusunda 1783 kişilik bir azalma var. Yani göçü durduramamışız değerli izleyenler. Bakın bu çok önemli. Rakam 204 bin nüfus, 204 bin nüfusumuz var. Şimdi ne olmuş bizim nüfusumuz? 216.460 kişi olarak kayda geçmiş. İl nüfusu geçen yıla göre 1783 kişi azalmış. Yani bu göçü durduramadık. Neden durduramadık biliyor musunuz? Bakın burada bunu söylemem gerekiyor. Evet, sanayicilerimiz, iş adamlarımız sadece bir şeyler söylediler bu zamana kadar. Hep caklarla, ceklerle geçti. Bunu da önümüzdeki günlerde işleyeceğiz. Sinoplu mesela İstanbul'da yaşayıp, Ankara'da yaşayıp Sinoplu iş adamları buraya geldiler, şaşalı basın toplantıları yaptılar. Bir şeyler anlattılar. Şunu yapacağız, fabrika açacağız, onu yapacağız dediler. Ama gelin görün ki bugün itibariyle onlar sadece söylemde kaldı. Söylemde kaldı, bizim de nüfusumuz düştü. Buradan iş adamlarına sadece şunu söyleyebilirim. Bu kadar şeyleri konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz ama gelin buraya bir fabrika açın. İnsanlar, özellikle gençlerimiz, yaşların, bakın yaşların buradan gitme ihtimali yok. Gençlerimizi burada tutabiliyor musunuz? Siz bunu başarın. Nasıl tutarsınız? Fabrikayla, sanayiyle burada tutarsınız. İş ortamları sağlayarak burada tutarsınız. Sadece kameraların karşısında basına demeç vererek, konuşarak ama konuştuklarınızın arkasında durarak değil. Belki siz söylediklerinizi unuttunuz, bu kente verdiğiniz sözü unuttunuz ama bizler unutmadık. O sözlerinizi de size ilerleyen günlerde hatırlatacağız. Biz hatırlatacağız. Dilerseniz siz de telefon bağlantısıyla katılabilirsiniz. Size soracağız. Ne oldu bu anlattığınız projeler? Ne oldu diye soracağız. Bakalım ne diyeceksiniz. Sinop yine göçü engelleyemedi. 1783 kişi gitmiş bu memleketten. Umarım mesaj yerine ulaşmıştır diyelim. Önümüzdeki günlerde de bunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz sizinle. Devam ediyoruz. Ayancık Belediye Başkanı Hayrettin Kaya yaşamış olduğu bel fıtığı rahatsızlığından dolayı tedavi gördüğü Samsun'da bir özel hastanede ameliyata alınmış. Ameliyatın başarılı geçtiğini söyleyebilirim. Ajans Sinop ailesi olarak da biz de Ayancık Belediye Başkanı Hayrettin Kaya'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletmiş olalım buradan.
Devam ediyoruz. Sinop'ta hizmet veren bir dolmuşla ilgili bir ihbarımız var. İhbar geldi bize. Bunu buradan size paylaşmak istiyorum. Dolmuş Kooperatif Başkanlığı ve tüm dolmuşçular da bizi buradan duymuş olsunlar. Şimdi pandemi var biliyorsunuz. Malum dolmuşlara binen kişi sayısı belli. Ama bazı dolmuşçularımız, buradan isim vermeyelim. Bazı dolmuşçularımız dolmuşun en arkasında bulunan koltukta o koltuğu tamamen dolduruyormuş. Ayakta durmak yasak, oturmanız gerekiyor da diyerek de uyarıda bulunuyormuş. Biz de buradan bu uyarıyı yapıp o arkadaki bütün koltukları sosyal mesafe kurallarını hiçe sayarak ve ayakta yolcu almak yasak diyerek seyahat etmek zorunda bırakan dolmuş şoförüne de buradan seslenmiş olalım. Pandemi var. Sizin de dolmuşa alacağınız kişi sayısı belli. Bu konuda lütfen duyarlı olalım. Vatandaşlardan böyle ihbarlar geliyor. Bunları önleyelim. Hep birlikte mücadele ederek bu koronavirüsü illetinden hep beraber el birliğiyle kurtulmuş olacağız. Devam ediyorum. Sinop Seyit Bilal mevkiinde ATM. Evet, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ATM konusunu, otogarda olmayan ATM konusunu gündeme getirmiştik. Ada Mahallesi'nde Ada Mahallesi muhtarının Gizay Konukçu'nun bazı girişimleriyle Ada Mahallesi Seyit Bilal mevkisine bir ATM gelecekmiş. Darısı otogarın başına diyelim. İnşallah bu çok ses getirdi, onu söyleyeyim. Vatandaşlardan da esnaftan da çok ciddi olumlu tepkiler aldık. Otogar mevkisi, otogara ATM istiyor. Halk otogara ATM istiyor. Diyelim darısı Ada Mahallesi'ne gelen ATM'nin ve hangi banka olduğu bizi ilgilendirmiyor. Sinoplu'ya hizmet etmek adına kar marjı gözetmeden önce hizmet diyen zihniyetlerinde otogar mevkisine ATM uygulaması yapacağına inancımız da sonsuz diyelim. Evet, bugünlük haber saatimiz sona erdi. Haber saatimiz bitti. Şimdi alt bantta da görüyorsunuz bizim sponsorumuz çaylargelsin.com. Çaylargelsin.com'un yeşil çayını size buradan duyurmuş olalım. Bunu buradan yeşil çayı nasıl temin edebilirsiniz onu da söyleyeyim. Çaylargelsin.com'a giriyorsunuz. Oradan size irtibat kuruyorlar sizinle beraber. Biz de sponsorumuza teşekkür ediyoruz. Alt bantımızı görüyorsunuz. Destek olmak isteyenlerle de bunların tekliflerine açığız diyelim. Devam edelim. Son bir telefon numarası vereceğim. Aşı ile ilgili bilgi almak isteyenlere tekrar ben numaraları hatırlatacağım.
271 0368 alan kodu ile 271 55 60, 271 43 85 ve 201 00 03 nolu telefon numarasıyla koronavirüs aşısı olmak isteyen ve bununla ilgili bilgi almak isteyenler bu numaraları arayabilirler diyorum ve hafta sonunuz güzel geçsin inşallah. Sokağa çıkma kısıtlaması yine bu haftada devam edecek. Sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarıyla evlerimize misafir almamakla birlikte güzel bir hafta sonu sizlerle olsun. Pazartesi günü saatler 15'i gösterdiğinde yine bizler burada olacağız. Hoşça kalın. Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma. Denizden gelen renginiz.
Liva VIP Güzellik Salonu olarak Sinop'ta hizmete hazırız. Hydra Facial, medikal cilt bakımı, epilasyon, G5 ve çatlak. Web sitemizden randevu alana %25 indirim imkanı. Sinop'ta güzelliğin değişmez adresi Liva VIP.